Merhaba dostlar. Bugün muhteşem bir tarihi yapının önündeyiz. Burası Amintas Kaya Mezarları veya Amintas Kral Mezarları. E, Fethiye'nin yaklaşık dokuz kilometre kadar dışında. Uzaktan deniz görünüyor aslında ama kameraya yansıyor mu bilmiyorum.
Hmm, uzakta orada ileride.
Bayağı uzakta.
Ama dışında ama şey var. Hani evler falan hemen yakınında kar, karşı.
Evet, tam evlerin yanında. Hatta eşime onu diyorum. Adamlar kral mezarlarının yanında oturuyor.
Ha.
Biz de bir kral sayılırız ya.
Hı.
Geçen gün de söylemiştim. Herkes kendi çapında bir kral.
Burada araba park edebileceğiniz bir yer var. Ama bayağı bir dik.
Evet. Güzel, tatlı bir yokuş. Adından da anlaşılacağı gibi. Buralar kral mezarları. Demek ki bak adamlar zamanında tabii ki e, bir müthiş bir sınıf farklılığı vardı. Normal yerlere gömülmüyorlardı böyle. Hatta çoğu işte hizmetkarlarıyla beraber, hizmetkarları canlı canlı.
Ha burası öyle mi bilmiyoruz da.
Ha burası öyle mi bilmiyorum da hani ben genç şey konuşuyorum.
Hani şeyde genelde Mısır, Firavun o, o, o bölgelerde öyleydi hizmetleriyle, hizmetkarlarıyla.
Evet. Adamlara yazık ama ya. İşte öldükten sonra da kendilerine hizmet edeceklerine inanıyor.
Hmm, bak şu daha büyük. Demek ki tam kral mezarıydı. Bak orada büyük bir tane var.
Evet, tam tepe.
Ay nasıl yapıyorlar böyle ya?
Ya böyle ben de şaşırıyorum. Kayalara o zaman, yani binlerce sene önce bu şekilde işlemek gerçekten zor yani.
Zor.
Bugünün şartlarıyla bile zor ki ben o zamanı düşünemiyorum.
Aynen.
Ama büyük bir ihtimalle işte ellerinde binlerce işçi vardı.
Muhtemelen.
İstedikleri gibi de çalıştırıyorlardı. Şimdiki gibi haklar yoktu ki o zaman.
Aynen. Param varsa hakkım var. Ay deniz çok güzel manzarası.
Evet, bak şimdi daha iyi göründü.
Tam kral mez- mezarları tam denize baksın diye yapmışlar.
Ha?
<laughs>
Adamlar ağzının tadını biliyor. Geç şimdi de insanlar ağzının tadını biliyor da. Ama para para para.
Her şey, evet, her şey para. İleride bir mezar daha var. Gidebilirsem oraya gideceğim. Ama bayağı bir yokuş çıkıyorsunuz. Bakın. Gerçi buradan ne kadar görünüyor bilmiyorum da. Ama çıktıkça manzara, Fethiye'nin manzarası çok güzel gözüküyor.
Gerçekten zaten çok güzel bir yer.
Ha, şuradan giriş yaptırıyorsun herhalde.
İnsanı nefes nefese.
Burada da bir tane kedimiz var.
Evet can dostum.
Aman. Oradan giriş yaptırıyorsun herhalde. Uf. Ay.
Bayağı bir nefes nefese bırakıyor.
Burada oturup dinlenebileceğiniz bir alan var. Bir şeyler içip yapabileceğiniz. Şu arabadan gözükmüyor da. Hmm. O tek yapılmış niyeyse.
Yani yanlış gitme diye gösteriyor.
Aynen o tek yapılmış niyeyse. Ayrı. Böyle merdivenler var. Merdivenlerle çıkıyorsunuz ama bayağı bir merdiven var. Deniz çok güzel gözüküyor. Ay, o büyük mezarın yanına çıkıyoruz. Nefes nefese kaldık. Bayağı bir merdiven. Aşağı insanlar oradan daha iniyor, daha da aşağısı var. Merdivenden inecek. Bayağı yoruluyorsunuz. Öbür kaya mezarlarının yanına gitmeye izin vermemişler. Oralara kapatmışlar. Ha, biraz tehlikeli gitmek çünkü. Ama bu büyük mezarın bulunduğu yere merdivenlerle çıkıyorsunuz.
Buradan merdivenlerine tırmanıp içine bir bakacağım. Ama çok yüksek basamakları. Of. Bismillah. Of. Aşağısı muhteşem. Muhteşem bir yerde mezar. Ateş yakılmış herhalde, islenmiş. Şu anda içini görüyorsunuz. Üç tane mezar yeri var ama nereye ne gömüldü bilmiyorum. İsim burada isim yazıyor. Evet. Edir. Edir. Yazı.
Зачем ты делаешь?
İnsanlar resim çekiniyor.
Совсем маленький. Там внизу откопали.
Geri kaldı.
Yok kanka yok. Yok o çok kötü olmuş. Dur dur. Sen başla. Çok çek lan. Burası
Arkadaşlar, e, çok tarihi bilgi vermeyi sevmem videolarımda ama şunu da söylemeden geçmek istemedim. E, burası Likya dönemine ait, Likya krallarına ait. Likya krallarından Amintas'a ait olduğu yazıyormuş o ana yukarıda. E, Milattan önce dördüncü yüzyıla tarihleniyor. Ama gerçekten uzaktan bile muhteşem. Yakına gelince daha da etkileniyorsunuz. Tavsiye ederim, eğer imkanınız varsa gelin derim. Biz geldik, gezdik, gördük, yendik. Başka rotalara doğru devam ediyoruz.
Evet, Fethiye'ye çok yakın gelebilirsiniz.
Evet.
Seviyorsanız ki çok güzel gözüküyor.
Yani arabanız yoksa bile toplu taşıma araçları bile geliyormuş. Öğrendik yani. O yüzden dolayı biz başka rotalara doğru devam ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız sevinirim. O güne kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.